Ben geçenlerde bir pazara çıktım. Ben Şalpazarlıyım. Orada alışveriş yaptım. Ya ya üç parça ya dört parça bir şey aldım. yüz yedi lira para verdim yani. Düşünün yani. Ya ben bile yurt dışında yaşadığım için gene ben zorlandım yani. Yani ben size gerçekten yani buradaki yaşayanlara gerçekten çok zor durumda yaşıyor. Ha yarın öbür gün ben de gelsem ben de aynı şartlarda yaşayacağım ama zor yani.
Asgari ücret yani herkes hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah işveren de üzülmez, işçi de üzülmez inşallah abi. Yani sekiz bin lira civar ya. Daha üstünü beklemiyoruz abi. Yani Türkiye'nin halini herkes görüyor. Allah devletimize zeval vermesin.
Asgari ücretin olması önemli değil. Zamlar yerinde duracak mı? Ne yapacağız? Üreteceğiz mi? Ne olacak? Hazırdan beleşten beleşten geçinmeye çalışıyoruz. Üretim yok, bir şey yok. Kamu kuruluşlarının hepsi satıldı, özelleşti. Markete gidiyorsun, her şeyi almış başını gidiyor. Gider tabii. Sen bütün kamu kuruluşlarını satarsan, özelleştirirsen olacağın budur. Tam bir tekelleşmeye gidiyor. Asgari ücret on bin lira olsa ne olur? Ertesi sabah zamlara yüzde yüzde zam gelecek her şeye. Nasıl yapacağız bunu? Yani matematiği bile şaşırttı bunlar yani. Ben bilmiyorum da matematiğe bile inanmak istemiyorum yani. Nasıl olacak bu iş? Bunlar bilimle bile dalga geçiyorlar. Bir ekonomi bakanımız var. Onun eline bir üç haneli tezbih verelim, otursun. Allah Allah desin, ekonomimiz düzelsin. Allah Allah demeyle ekonomi düzelmiyor. Önce çalışacağız, üreteceğiz. Hırsızların musluğunu keseceğiz hepten. Hepten kurutacağız hırsızların musluğunu. Ondan sonra diyeceğiz ki Allah'ım biz uğraştık, emeğimizi verdik. Ey büyük Allah'ım senden istiyoruz. Hayırlı, hayırlı işlerimizin olmasını senden istiyoruz ama akşama kadar otur aşağıya. Şimdi bir kur korumalı bir döviz hesabı var. İsmi üstünde. Neyi koruyorsun sen? Sen dövizi koruyorsun. Kimden alıyorsun açıktaki parayı? İşte garibandan, asgari ücretten geçinenden insanlardan alıyorsun parayı. Ne, aradaki farkı kim ödüyor? Hazine ödüyor, Merkez Bankası ödüyor. E, kur korumalı dövizin hesabın ülkeye zararı ne kadar? doksan beş milyar lira. Hesabını siz yapın.
Vallahi şu anki şartlarda on bin lira olması lazım ama asgari ücretin artması bir şeyi değiştirmiyor. Çünkü diğer taraftan her şeye zam geliyor. Yani zam gelmeyecek ki asgari ücret de bir şeye değsin. Anlatabildim mi?
Asgari ücret artınca fiyatlar da artıyor yani. Pek değişiklik yok. Şu an beş bin, maksimum bir on on beşi bulması lazım. Yani yoksa bu ülke geçinemez, aç kalacağız.
Dünya yok ki. Bu memlekette yok öyle bir dünya. Abi şu an asgari ücret beni, ben şu an bekarım.
beş yüz bin lira para alıyorum. Dışarıdan yemeğimi yiyorum, işte yol parası ıvır zıvır, hiçbir şey koyamıyorum kenara. Ben bekar halimdeyken bu evli millet ne yapsın? Merak ediyorum yani. Ee, ben düşüncem en aşağı sekiz bin lira olması gerekiyor. Ama ancak sekiz bin lira olduğu zaman tabii e, başka fiyatlar da yukarı çıkmayacak. Atıyorum zeytinyağı iki yüz iken olmayacak üç yüz lira. Onun bir anlamı yok bence.
Şimdi şöyle, aslında asgari ücreti yüksek beklemek çok mantıksız bu ekonomide. Eee, sonuçta asgariye bir buçuk artış gelince, eee, eve aldığımız ürünlere iki buçuk, üç artış gelince zaten zarar etmiş oluyoruz aslında yani. Yok asgari üç artsın dersek, asgari üç arttığı için de e, emlakçısı ayrı, e, dükkanı ayrı, onlar fiyatları arttırıyorlar. Bu sefer yine aynı şekilde alım gücümüz azalıyor. Aslında bizim asıl amacımız alım gücünü arttırmak gerekirken asgari ücretin olabildiğine çok olmasını diliyoruz yani. Aslında bu çok yanlış bir görüş.
Asgari ücretle çalışmadığım için bir beklentim şahsım adına ama bilmiyorum. Yani bu şartlara göre bir şey söyleyemiyoruz ki. bire on, bire yüz her şey artarsa e, bu da artması lazım ama ne kadar olacağını ben bir onu bir, e, bir kesin bir şey söyleyemiyorum ki. Söylentiler dokuz falan olur diyorlar.
Olmasını
Abi beklentim yok. En baba yedi milyar olmasını isterim.
Yeterli mi? İnsanlar geçinebilir mi o parayla?
Yani abi zaten elektrik faturası desen, o ev kirası desen zaten olmuş bir buçuk lira.
Abi yedi milyar yetmez, bu yalan konuşuyor. En aşağı on milyar olması lazım, yoksa kurtarmaz.
Soğanın kilosu on beş lira. Patates de hakeza öyle. Asgari ücretten ne bekleyebilirsin ki? Bugünkü şartlarda asgari ücret yirmi bin lira olsa bu şartlarda vatandaş gene bunun altından çıkamaz.
Vallahi asgari ücrete ben fazla bir şey vereceklerini sanmıyorum. Yani gene asgari ücretli yine ezilecek. Ee, şart asgari ücreti tahminimce yedi buçuk sekiz arası yaparlar.
Vallahi bir beklentimiz yok. Büyüklerimiz ne derse odur. Patron onlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. İyi günler.
Vallahi ben hiç memnun değilim bu hükümetten. Neden? Neden? Her şey pahalı. Her şey pahalı olduğu için memnun değilim. Eser Hanım sen de söyle. Sen memnun musun? Başka? Memnun olan memnundur ama ben, gerçi ben burada yaşamıyorum fazla, yurt dışındayım.